Merhabalar domatesler. Bugün arkadaşım Ceylin ile birlikte Murder Mystery 2 adlı oyun oynuyoruz. Zaten bunu çekeceğimizi size önceden söylemiştim. Ve şu an başlıyoruz. Ceylin katilimiz. Arkadaşlar bu arada teamleşmeyeceğiz. Fakat Ceylin beni ilk başta öldürmeyecek. Şerif'i öldürecek. Ben de Şerif'in tabancasını alacağım ve vs atacağız. Ceylin çıkar öldür hepsini. Ay ay. Ben değil, ben değil.
Ben peki evet Şerif.
Ay ay.
Dur yok yok. Şerif kim?
Bilmiyorum.
Ne gerekirse.
Bakalım.
Öldürdüm beni.
Korktum. Ben şey...
Orada arkadaşlar biz kaydı başlatmayı unutmuşuz. Biz Zeynep katil oldu, bir ben katil oldum.
Evet ya. Kaydı başlatmayı unuttum arkadaşlar. Ya unutmadım aslında. Bastım. Başlamamış. Normal çok güzel video çıkacaktı.
Sonra arkadaşlar böyle espri yapıyordum ben. Bir de benim şey olmam katil yok olmam yok mu diye. Sonra ben katil oldum.
Ve katil. Ya bu şerif kim? Tamam, doktor kıyafetli şerif.
Niye katil oldum? Ha, tamam.
Ceylin!
Dur dur öldüreceğim.
Çok güzel, dur.
Kestim.
Camperlık yap.
Ama dur orada değilim. Heh.
Tamam aldım ben. Ay ben değil. Tamam biz VS'ye başlayalım bence. Dur. Hadi başlayalım. Geç o sinema yerine.
Nerede başlayacağız? Dur.
Sinema yerine geç.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Geç oraya, başlıyoruz.
Sen neredesin şu anda? Bir baksana.
Başlıyoruz. Karşıdayım ben.
Ha, tamam.
Hadi başlıyoruz.
Ben bu arada hayatta kazanamam bıçakla.
Silahlılar daha avantajlı. Oy.
Evet.
Ben gelmiyorum yanına. Şey gibi olmasın. Arkadaş şu tabancanın...
Ben bıçak atamıyorum.
Ya evet ya, bıçak gerçekten zor arkadaşlar. Bu arada gerçekten zor. Gerçekten yani. Çünkü bıçağı atman uzun sürüyor ama bastığında direkt gidiyor yani tabancayla. Aa, en stüdyoya gel.
Bir de ben şöyle bir şey denemiştim. Duvarın arkasındayken böyle bıçağı çıkartıp tıklıyorum. Sonra çıkıp vuruyorum.
Hı hı.
Onda da duvara gidiyor.
Aynen. Çok kötü oluyor öyle. Şimdi arkadaşlar biz 4 tur oynayalım. Birinci turumuzu harcadık. 3 turumuz kalsın. Hadi bakalım.
İşte.
Masum.
Söyleyecek miyiz peki?
Söyleyeceğiz çünkü hani vs yapmak için. Diğer turlar bunun gibi olmayacak.
Hı.
Böyle birbirlerimizi öldürebileceğiz. Yani zaten öldürüyorduk. Ama hiçbir şey söylemeden.
Ben şeye çıktım. Kamyonetten duvara çıktım.
Tamam. Yani iki tur arkadaşlar böyle birbirlerimize... Of, şu olabilir ha. Bu arada arkadaşlar ben shift lock açık oynayacağım. Shift lock'la daha rahat oluyorum. Şu 3 kalbi de kimseye vermem. Hehe. Şu çocuk olabilir ya.
<laughs> Çocuk olabilir diyor.
Ay korktum ya. Üf, çat diye çıkartılır mı be çocuk? Neyse. Ceylin o Ceylin.
Öldün değil mi?
Değil.
Hangisi?
Ay Ceylin o. Ceylin o gitme. Ay.
Hangisi ya? İki tane ondan var.
<laughs> Bilmiyorum. Çok kötü. İki tane aynısından var.
Neyse ben burada durayım da bu arada çıkamaz <laughs> bence.
Evet. Ben insanları izliyorum. Miran'mış. Pardon, kanalizasyonda şu an.
Ha tamam.
Kanalizasyonda.
Şerif de şu kaplumbağalı. Yok kaplumbağa değil aslında.
Kaplumbağa. <laughs> Şapka o.
Bu değil mi? Bu. Evet.
Ay değil o değil. <gasps> Kız öldü.
Öldü biri.
O. Ceylin git.
O demiştim.
Ceylin.
O demiştim.
Ceylin git.
Masum diyor bir de işte.
Ay Ceylin. Oy. Sana geliyor.
Bıçak fırlatmasın diyor.
Ay.
Ana ben ikisini karıştırdım. Şu kanalizasyonun önündeki şey sanıyordum.
Sana 2 saattir zıplamaya çalışıyor ya.
Evet işte onu şerif sanıyordum.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse biz burada keselim.
<laughs>
Bunların mücadelesi uzun sürer. Evet domatesler. Şimdi ben bir neyim?
Şerif.
Evet. Şimdi katilleri tespit edeceğiz. Bakalım o çocuk mu? Olabilir yalnız. <gasps>
Geliyor gibi. Kaç bence.
Dur gelmiyor gelmiyor dur. <gasps> Kesin şu. Aa. Gel.
Neden?
<gasps> Çat.
Dur bir kontrol edelim. Dur F'ye bastım.
Ses çıkıyor dur. Dur.
Mücevher dedi. Yani bence şu ikisinden biri.
Şu.
Ya
Ay! Ceylin silah al. 1000 metreden nasıl öldürdü?
Zeynep silah.
Bu arada 1000 metreden öldürdü. Arkadaşlar siz de şahitsiniz. Vur Jane.
Bayağı gelmişti de o öldüreceğini düşünmüyordum.
Zaten öldüremezdi ki. Bak yine 1000 metreden öldürdü.
Ya nasıl?
Görüyor musun?
Aynı anda vurmuş olabilir miyiz? Vurmamışız.
Hayır, hayır. 1000 metreden vuruyor.
Camper.
Gerçekten bu arada.
Camper. Heh. Kaç kişi kaldı ki?
Arkadaşlar 1000 metreden vuruyor.
Bir kişi varmış.
Bu arada bence bu tur
Benim arkamda kaç metre vardı?
vardı bayağı. Vardı yine. Bende de çok... What?
Oyundan çıktı.
Diğer çıktı oyundan. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu tur olarak sayamayız bence. Zaten bir metre öteden öldürdü ki. Arkadaşlar bu arada belki cihaz farklılığından olabilir ama Murder Mystery'nin bunları da eşitlemesi lazım. Şu an bütün suç yapan kişide. Saçmaydı. Gel. Bir de kolay yazıyor. Türk çıktı.
<laughs>
Aa, şimdi arkadaşlar durduruyorum.
Türkler zaten hep böyle hilekar oluyor <laughs> neredeyse hepsi.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar daha bir tur oynamadan katil oldum şimdi de. Çat çat mı öldüreyim, ne yapayım? He?
Dur ben Şerif'i arayayım. Efendim bu arada ne dedin?
Yani direkt böyle çat çat öldüreyim mi diyorum.
İstersen öyle yap. Bu arada bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Böyle hani böyle sabotaj gibi bir şey oluyor ya, kapılar kapanıyor.
Hı.
Onu kim yapıyor?
Bilmem. Ben yapmıyorum gerçekten.
Among Us'taki gibi hissediyorum kendimi.
Ben direkt çıkartıp öldüreyim. Nasıl fikir? Aa abi neden herkes kaçıyor benden? Çok mu belli ettim acaba? Bu arada arkadaşlar ben katilliği çok iyi beceremiyorum. Haberiniz olsun. Ama onlar...
Ha yer söyleyeyim mi?
Yok yer söyleme. Teamleşmiyoruz ya.
Ama herkes bir yerde zaten.
Gerçek mi?
Şimdi birkaç kişi ayrıldı ama. Tin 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 tin. Öldürdü mü?
Evet. Birkaç kişi öldürüyorum. Hadi be. Ay.
Bana ne diyordu? Bu arada orada bir kişi vardı Zeynep, dikkat etmedin.
Gördüm gördüm.
Onu öldürmeyeceğim mi?
Öldüremezdim ki.
Şerif kim ya? Nerede bunlar? 59 saniye kaldı. Arkadaşlar kimse yok.
Şerif o işte dikkat etmediğin yani giremeyeceğin yerdeki insan olabilir mi?
Yes, öldü bu.
Bu arada ben geziyorum biraz. Bitecek ama süre.
Aynen bitecek aynen.
Şu tüpteki belki adamı öldürebilirsin.
Tüpteki ölmüyor ya.
Şu kırmızılı böyle bir ilaca gir.
Aa, yaptım. Çekil.
Şerif miymiş?
Yok. Arkadaşlar Ceylin o zaman seni öldüreyim mi? Ne yapayım?
Öldür.
Şerif'in silahını bulamıyoruz.
Ne? Öldür.
Aa! What?
Tek ben kalmışım.
Şerif. Aynen, büyük ihtimalle Şerif oyundan çıktı arkadaşlar. Zaten öyle olmuştur. Zaten şu an 5 kişi kalmışız <laughs> serverda. Tamam. Şimdi.
Kaç el olmuş oluyor bu arada? Kaç el oynadık?
Saymadım ki. 1, 2, bu 3 oldu. Bir tane kaldı.
Tamam.
O zaman arkadaşlar ben şimdi durduruyorum. Çünkü ihtimalimiz azalır. Böyle şerif gibi bir şey olunca tekrar açacağım. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Üst üste katilim.
Arkadaşlar bu arada benim katil olma şansım 47.
Benim %4.
%47. Nasıl oluyorsa, nasıl oluyorsa, ay, ölüyordum.
Şerif çıktı Ceylin, al şunun silahını al.
Nasıl oluyorsa Zeynep şey oluyor.
Arkadaşlar benim de 4'tü yani şansım. Ceylin ben herkesi öldüreyim izninle, sonra vs atalım.
Hı.
İkinci kişiyi de öldürdüm. Aa! Diğeri nerede?
Ya ben görüyorum.
Tamam çekil.
Söyleyeyim mi?
Yes. Tam.
Tek ben mi kaldım?
Dur bir saniye. Üçüncü kişiyi de öldürdüm. Sen neredesin ki? Dur bekle.
Dur kaç kişi var? Bir kişi daha var.
Şurada saklanıyordur o da büyük ihtimalle.
Yo bir saniye, bir saniye.
Evet bir kişi var. Reset falan atmadıysa yani.
Bir kişi var mı ya?
Saklanıyor olabilir şu an. Saklanma yerlerini kontrol edeceğim.
Hayır şimdi bir kişi daha girdi. O zaman tek ben kaldım herhalde. Gel VS'ye başlayalım istersen.
Tamam. Dur bekle, git oraya doğru.
Muhtemelen o da gelir. Ortalara falan.
Tamam. Ay ama ben bunda çok kötüyüm. Neyse başlayalım hadi.
Haydi Zeynep. <laughs> Mermimi boşa harcamaya mı çalışıyorum?
Hı hı.
Mermimi boşa mı harcamaya çalışıyorum?
Hı hı.
Of!
Aa.
Girdi. <laughs> Çiftlik açsam mı ki?
Aa. Zıpladım ama.
Çiftlik açmıştım.
Ben de şifre açtım bu arada.
Adam ya diyor bana chatten. Ben kadınım hayırdır? <laughs>
<laughs> Bu arada VS'lerde Ceylin'le eşit bir şekilde kazandık. Bir kere Ceylin kazandı. Değil mi? Bir kere de ben kazandım. Tamam, videomuzun sonuna gelelim. Bir tur daha oynayalım mı yoksa gelelim mi? Ha.
Bence sen bilirsin gerçi.
Şimdi arkadaşlar shop'tan ben şey açacaktım. Gizemli kutu. Bundan bunu konuşamıyorum.
Ben de paramı.
Silah kutusu alacağım. Silah kutusu 2. Evet. Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Arkadaşlar katilim bu arada. <laughs>
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ah, hacker. Hacker şeyi çıktı. Tamam, çok güzel. Şimdi
Hacker mı?
hacker diye bir tane tabanca çıktı. Ne bileyim.
Ha.
Onu takacağım şimdi. Tamam, Ceylin.
Ben burada herkesi doğrayayım mı?
Şerif'i öldür.
Dur çekil. Ha.
Bu arada bir tur daha oynuyor. Oo.
Zeynep çık. Aa şerifmiş bu. Zeynep çık.
Tamam, alıyorum. Okey. Dur bakayım. Çok güzel. Bir de sıkmam yok muymuş? Ceylin söylemeyeyim.
Bakabilir miyim silaha?
Uy.
Gördüm ya. Şimdi kaybetmiş olabilirim.
Biz başlayalım istersen.
Birazcık hızlı ilerliyor.
Nerede olduğunu biliyorum. Kaç kız kaç.
Hızlı kaç desem benim şeyim de misin? BS atacağız daha.
Zaten şu an beni gördüğü için şu an yanımda. Git öldür.
Dur çekil.
Tamam. VS atalım. Geç oraya. Bu sefer yer değiştirelim lütfen.
Tamam. Ama ben muhtemelen yeneceğim çünkü katil olanlar daha az şanslı gibi bir şey oluyor bana göre. Çünkü böyle çok atamıyorum falan.
Aynen. Bence de. Başlayalım hadi.
Bloktayken bu arada daha iyi oluyor. Allah.
Sıyırdı.
Nasıl ya? Sıyırdı.
Sıyırdı aynen. Şimdi
Aa, seviye 40 oldum.
40. Aa, yo 39 gözüküyor.
Ben de seviye 40 diye dedi.
Evet, şimdi oldu. Şimdi gel videomuzun sonuna gelelim. Bence güzel bir videoydu. Bunun devamını arkadaşlar Allah rızası için şunu bir 5 like yapın ya. 5 5 çok mu şey istiyorum? 5 like'cık. Bak küçücük.
Küçük.
Parmağınız oraya gitsin veya mouse'unuz oraya bir gitsin. Lütfen. Hadi Ceylin bay bay işaretini yap. Like atmayı ve
<laughs>
abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.